Merhaba sevgili gençler ve sevgili dostlar. Bu videomuzda dalgalar konusuna geçiyoruz artık. Sonrasında yay dalgaları, su dalgaları, ses dalgaları şeklinde devam edeceğiz. Haydi başlayalım. Evet, önce dalganın bir tanımını yapalım mı? Titreşim hareketinin oluşturduğu enerjinin esnek ortamda meydana getirdiği şekil değişikliğine dalga denir. Bu dalganın esnek ortamda yayılmasına dalga hareketi diyoruz. Evet, titreşim. Titreşim diyorum bakın, titreşim. Bir cismin ne demek titreşimi? Taneciklerin titreşimi ne demek? İki nokta arasında gidip gelmesi. Gidip gelmesi. Mesela bir salıncağın salınım hareketi nedir? Bir titreşim hareketidir. Ya da bir yayın ucuna bir cismi astın, çektin, bıraktın mesela. Ne yapar? Titreşim hareketi yapar. Dalga da bu titreşimlerle oluşuyor. Dolayısıyla tüm dalgalar aslında enerji taşımakta. Enerjinin yayılmasının bir biçimi. Dalga hareketi enerjinin bir konumdan başka bir konuma aktarılması. Biz bazı dalgaları gözle görebiliriz, bazılarını göremeyiz. Mesela ses dalgasını görebiliyor musun abi? Veya elektromanyetik dalgaları görebiliyor musun? Göremiyorsun. Evet. Şimdi bakın dalgalarla ilgili bilmen gereken, karşına sıkça çıkacak bazı kavramlar var. Bunlardan bir tanesi atma. Atma nedir? Atma, bakınız bu bir atma. Baş yukarı atma. Baş yukarı atma diyoruz biz buna. Şu da baş aşağı atma oluyor. Tepe noktası var T. Çukur noktası Ç. Ne oluyor? Atma ilerliyor. Evet, bu bir atma. Bu da bir atma. Bu iki atmanın birleşmesiyle oluşan biçime de dalga diyoruz. Buna da dalga diyoruz. Ortam titreşiyor. Yani bunun üzerindeki noktalar bakınız şöyle titreşim halinde. Şöyle titreşiyor. Aynı şekilde şu noktalar titreşiyor. Ortam ilerlemiyor. Bakın ortam ilerlemiyor. Ama enerji aktarılıyor. Enerjinin bir aktarım hızı var. Dalganın hızı demek zaten enerjinin aktarım hızı demek. Evet, bu da bir hareket olduğuna göre, dalga hareketi de bir hareket olduğuna göre bunun temel bileşenlerini konuşmamız lazım. Periyot kavramı, frekans kavramı burada da var. Dalga neyle oluşturulur? Kaynakla oluşturulur. Bu kaynağın bir çalışması var. Periyot nedir? Periyodu tanımlayalım. Periyot bir dalganın oluşması için geçen süre. Bir dalganın oluşması için geçen süre. O zaman birimi zaman birimi yani saniyedir. Frekans nedir? Birim zamanda ya da işte bir saniyede oluşan dalga sayısı. Bu bir sayı bakın, bu sayı.
Bunun birimi ne? 1 bölü saniye ya da şöyle geçer bak. Saniye üzeri eksi 1 derler. Aynı şey. Bu da frekans oluyor. Kaynağa bağlı olarak değişiyor bunlar. Dalga kaynağının periyodunu, dalga kaynağının frekansını değiştirseniz dalganın da periyot frekans değerlerini değiştirmiş olursunuz. Mesela K ve L dalgaları AB arasında bakın dalgalar oluşmuş. Kaç tane dalga görüyorsun burada? Burada kaç tane dalga var? AB arasında kaç dalga var? Sayalım. 1, 2, 3. Burada AB arasında kaç tane var? 1,5. Mesela söz gelimi ya desem ki işte 1 saniyede oluşan dalga sayısı. K'nın frekansı için ne diyeceksin o zaman? 1 saniyede olmuş olsun. 1 saniyede 3 dalga oluştu. O zaman frekansı 3'tür. L'nin frekansı da 3 bölü 2'dir diyeceksin. Oluşan dalga sayısı 1 saniyede oluştuysa eğer bu dalgalar frekansı buradan hesaplayabilirim. Periyot frekans çarpımı 1'e eşittir. Yani ben periyodu verirsem sana soruda frekansını bulabilirsin. Frekansını verirsem periyodunu bulabilirsin. Birbiriyle ters orantılı. Evet, diğer bir kavram dalga boyu. Dalga boyu nedir? Bakınız şu bir dalgaydı değil mi? Şu bir dalga. İşte şu uzunluk bize dalga boyunu verir. Dalga boyu lambda dediğimiz bir sembolle gösterilir. Ya da iki tepe arası uzaklık. Burası da lambda. Ya da iki çukur arası uzaklık. Burası da yine lambda olacaktır. Buraya A dersem, buraya B dersem. Mesela AB uzunluğu ne kadar diye sorayım size. AB uzunluğu ne kadar söyleyebilirsin bu durumda. AB uzunluğu ne kadar? 1 lambda burada var. 1 lambda da şu değil mi? 1 lambda da şurada var. O zaman AB uzunluğu 2 lambdadır hocam. Öyle mi? 2 lambdadır dersin. Dalga boyu kaynağa da bağlıdır. Ortama da bağlıdır. Şimdi bu dalgaların yayılması değil mi? Bir ortamda gerçekleşiyor. Dolayısıyla hem kaynak hem ortam ne yapabilir? Dalga boyunu değiştirebilir. Evet, gelelim genliğe. Genlik ne hocam? Genlik de şu. Şimdi bakınız şurada bir kesikli çizgi verdim. Bunun adı ne biliyor musun? Bunun adı denge konumu. Denge noktası, denge konumu deriz biz ona. Ne oluyor bakın? Yukarı doğru, aşağı doğru titreşimler var gördüğünüz gibi. Şu neydi? Tepe noktasıydı. Burası neydi? Çukur noktasıydı. Tepe noktasının denge konumuna olan uzaklığı, şu uzaklığına biz genlik diyoruz. Ha, bazen bunu R ile de göstereceğiz. R de der, Y de der, R de der. Şurası ne? Genlik bakın. Bunlar genlik. Genlik biliyorsunuz neydi? Dalga enerji taşıyordu ya. Genlik enerji ile doğru orantılıdır. Yani genliği bize enerji hakkında bilgi verir. Dalganın şiddeti hakkında, dalganın enerjisi hakkında bize bilgi verir. Mesela bu da bir atma. Böyle garip şekilde atmalar gelebilir. Şunlar genlik değeridir. Denge noktasına en uzak nokta değil mi tepe noktası ya da çukur noktaları? Evet, işte burası genliktir.
Buralar genliktir. Mesela herhangi bir anda şu noktanın denge konumunun olan uzaklığına da genlik demeyiz. Ona ne deriz? Uzanım deriz. Bunun adı da uzanım. Uzanım. Herhangi bir andaki uzaklık. Ama bunun maksimum değeri o da y kadardır. Yani genlik değeridir. Enerjisini buradan söyleyebilirsin. Evet, genişlik. Genişlik de ne bakın? Genişlikte şuralar genişlik. X. Atmamız değil mi? Şu baş yukarı atmaydı. Şu uzunluk x'tir. Şu uzunluk x'tir. Ha, 2x neye eşit? Söyledik biraz önce. 2x de dalga boyu kadardır. Ya dalga boyu artarsa o zaman diyeceksin ki x de artar. Dalga boyu azalırsa x de azalır. Dalga boyu neye bağlıydı? Hem kaynağa bağlıydı. Hem kaynağa bağlıydı. Hem ortama bağlı olarak değişebilen bir özelliği var. O zaman x'in de hem kaynak hem ortamla değiştiğini görebilirsin. Ve dalganın hızı. Evet. Dalga, evet, ortam ilerlemiyor ama enerjinin bir aktarım hızı vardı. İşte biz ona V diyoruz. Ya bizim müfredatımızdaki kısmıyla sabit süratle hareket eden dalgalar görüyoruz. Öyle hızlanan, yavaşlayan dalgalar görmeyeceksin. İvmeli hareket falan buralarda görmeyeceksin. Sabit hızlı hareketle alakalı da bilmen gereken x eşittir vt formülü değil mi? Sokaktan çevirsen söyler bunu. Bu dalganın sürati v. Bir periyotluk süre içerisinde, ne kadar yol alır? Lambda kadar yol alır. Lambda eşittir vt. Lavanta. Mesela ben öyle kodluyordum. Lavanta. Geldiği yer x eşittir vt. Çok kolay bunu söyleyebilirsin. Ha, t yerine de 1 bölü f yazarsan o zaman da lambda f eşittir v. Bakın bu ifadeleri çokça kullanacağız. Bunları çokça kullanacağız. Özellikle 12. sınıf modern fizik konularında da çok kullanacağız. Elektromanyetik dalgalarda yine aynı şekilde sürekli ihtiyacımız olacak. Bunu bilmende fayda var. Lavanta ya da işte waffle, tersten okuyorum. Waffle gibi söyleyebilirsin. Dalganın hızı sadece ortama bağlı olarak değişir. Sadece ortamla değişir. Kaynağa bağlı değildir. Ortama bağlı olarak değişir. Şöyle bir özet geçelim mi? Bakın burada çizmişim. Kaynağa bağlı olanlar, ortama bağlı olanlar. Sadece kaynağa bağlı olanlar kim? Periyot, frekans. Sadece ortama bağlı olan kim? Hız. Hem kaynağa hem ortama bağlı olan dalga boyudur. Genişliktir ve de genliktir. Bu akılda kalıcı bir kümelendirme oldu. Umarım faydası olur.
Yani yorum sorularında bunu çok kullanıyoruz. İhtiyacınızı giderecektir eminim. Evet, şu iki örneğe bakalım hadi. Şu iki örneğe bakalım. Ardışık 5 dalga tepesi arası uzaklık 24 santimdir. Dalgaları periyodu da 3 saniye olduğuna göre dalgaların hızı kaç santimetre bölü saniyedir demiş. Ardışık 5 dalga tepesi. Yani şöyle çizeyim. 1, 2, 3, 4, 5. Şunlar tepeler bakın. Şunlar tepeler. 5 tane dalga tepesi çizdim. 2 dalga tepesi arası uzaklık neydi kanka? Lambda değil miydi? O zaman ne diyeceğim? Burada kaç tane dalga boyu var o zaman? 1, 2, 3, 4 tane dalga boyu var. 4 lambda neye eşitmiş? 24 santime eşitmiş. O zaman lambda ne gelir? 6 santimetre gelir. Periyot da kaçmış? Periyot da 3 saniyemiş. Lambda eşittir VT dersem efendim 6 eşittir V çarpı 3. O zaman V ne gelir? 2 santimetre bölü saniye gelir. Gayet anlaşılır. Oldu değil mi? Evet, diğer soruda da ne yaptım? Bir grafik vermişim. Uzanım zaman grafiği vermişim. Ve ne demişim? Dalganın hızı 5 cm bölü saniye olduğuna göre hangileri doğrudur? Şunlar neydi? Tepeydi değil mi? Şuralar tepe, şurası da çukurdu. Şu uzunluk 8 santimmiş. O zaman şurası 4, şurası da 4 müdür? 4'tür. Bu durumda şu değer bana neyi veriyor? Şu değer bana neyi veriyor? Genliği vermiyor mu? Bu dalganın genliği 4 santimetredir. Ben üçüncü ifade ne demişim? Dalganın genliği 8 santimetre demişim. Yanlış. Yanlış. Periyodu ne kadar bunun? Periyodu. Bakın şu bir dalga. Şu bir dalga. Kaç saniyede bu dalga oluşmuş? 4 saniyede. O zaman diyeceksin ki periyot 4 abi. Hızı kaç? 5 santimetre bölü saniye. Dalga boyunu hesapla. Lambda eşittir VT. V kaçtı? 5 çarpı 4. O zaman dalga boyu 20 santimetredir. Bir doğru. Okey. Üçüncü saniyedeki uzanımı 4 santimdir. Üçüncü saniye şurası bak kanka. 4'te 0, 2'de 0, 3'teki konumu 4 geliyor. Görüyor musunuz? Uzanımın değeri yani genlik kadardır. 4 santimdir. Evet, bu da doğru bir ifadedir. Umarım anlaşıldı. Şimdi dalgaları gruplara ayıralım. Önce titreşim ve ilerleme doğrultusuna göre ne yapmışım? Enine boyuna dalga diye ayırmışım abi. Enine dalga, boyuna dalga. Şimdi enine dalga, nasıl dalgalara biz enine dalga diyoruz? Şimdi şu ilerleme doğrultusu. Şu ilerleme doğrultusu. Şu da titreşim doğrultusu abi. Titreşim doğrultusu.
Titreşim doğrultusu, ilerleme doğrultusu birbirine dik ise biz bunlara enine dalga diyoruz. Genliklerde şunlar değil mi? Şuralar genlikti bakınız. Şuralar genlikti. Genlikleri böyle buluyorduk. Denge konumuydu. Şu mavi çizdiğim denge konumu. Ve şunlar genlikleri. Enine dalgada genliği söyleyebilmek gayet kolay. Enine dalgalar kimler? Yay, su, deprem, elektromanyetik dalgalar. EMD diyeceğim. Bunu kısaltacağım. Yazması uzun sürüyor. EMD diyeceğim. Boyuna dalga. Orada da bakıyorum titreşim doğrultusu şu titreşimi, ilerleme doğrultusu bu. Bunlar birbirine paralel. Bakınız paralellik var burada. Titreşim doğrultusu ilerleme doğrultusuna paralelse, ilerleme yazımız biraz kötü. İlerleme doğrultusuna paralelse efendim bu da nedir? Boyuna dalgalardır. Yay, su, deprem ve ne bir de ses dalgaları. Evet, ses dalgaları. Burada ses. Burada EMD. Burada ses. E, E, enine E. Ses boyuna. Hani ses telleri nerede? Boğazımızda değil mi? Boyunda değil mi? Oradan aklında kalsın. Ses dalgaları boyuna dalgalardır. Burada da genliği nasıl söylüyoruz biliyor musunuz? Bakınız şurada sıkışmalar var. Şurada sıkışmalar olsun. Şöyle sıkışmalar olsun. Sıkışmalar olsun. Bu sıkışmalar ne kadar birbirine yakınsa onun genliği daha fazla demektir. Boyuna dalgada genliği bu şekilde anlayabiliriz. Seyrelmeler var arada. Seyrelmeler birbirine ne kadar uzaksa, sıkışmalar birbirine ne kadar yakınsa nedir? O dalganın genliği de daha fazla demektir. Evet, dalgaları bir de taşıdıkları enerji türüne göre ayırıyoruz. Mekanik dalgalar ve elektromanyetik dalgalar şeklinde. Mekanik dalgalar maddesel ortama ihtiyaç duyarlar. Mutlaka ortam lazım. Maddesel ortam lazım. Enerjileri bunların genlikleriyle doğru orantılıdır. Biraz önce söylediğimiz yay, su, efendim, ses, deprem. Bakınız bu dalgalar nedir? Mekanik dalgalardır. Ya boşlukta ses yayılır mı? Yayılmaz ki. Boşlukta ses yayılamaz. Yani uzaydasınız mesela. Çıktınız uzaya. Yanında bomba patlasa duymazsın. Boşluk yani vakumu alınmış, vakumlanmış, havası boşaltılmış bir ortamda ne yapamazsınız? Sesi duyamazsınız. Ses dalgası ilerleyemez. Mutlaka bunlar ortama ihtiyaç duyarlar. Evet ve elektromanyetik dalgalar. Elektromanyetik dalgalar işte elektrik alan ve manyetik alanlarla oluşur. Birbirine dik alanlardır bunlar. Maddesel ortama ihtiyacı yoktur. Yani boşlukta da bunlar yayılabilir. Ve bunların enerjileri frekansı ile doğru orantılıdır. İleride bu hesaplamaları yapacağız. 12. sınıfta göreceğiz daha detaylı. Boşlukta ışık hızı dediğimiz bir hızla yayılır bunlar. Ve 3 çarpı 10 üzeri 8 metre bölü saniye. Ya da çevireyim mesela bunu. Neye çevireyim? Kilometre bölü saniyeye çevireyim. 3 çarpı 10 üzeri 5 10 üzeri 5 kilometre bölü saniye. Dünyanın ekvator çevresi 40.000 kilometre. Oradan hesapla. Yaklaşık 7,5 tur atabilirsin bir saniyede. Yani bu hızla yaklaşık 7,5 tur atabilirsin. O kadar büyük bir hız. Şimdi elektromanyetik dalgaları bir spektrumda gözlemleriz. Bir nevi harita gibi düşün bunu. Bir çizelge gibi düşün bunu. Enerjisi en düşükten en yükseğe doğru, en tehlikeliye doğru sıralamışım bakınız. Bu sıralama önemli. Radyodan tutun gamaya kadar bir sıralama yapmışım. Hepsini görüyorsunuz. Burada sadece görünür ışık bölgesini ne yapabilirsin? Gözle görebilirsin. Diğerleri gözle görünmez. Enerjisi en büyük olan kimmiş bu durumda? Gama. Gama'nın enerjisi en büyükse frekansı da o zaman en büyüktür. Frekans, enerji bunlar ne yapacak? Aşağı doğru giderken artacak. Frekans bu tarafa doğru artar. Enerji bu tarafa doğru artar. Dalga boyu en büyük olan da radyo dalgalarıdır. Dalga boyu, dalga boyu. Bu da yukarı doğru artacaktır. Dalga boyu arttıkça da demek ki enerji azalıyor demektir. Frekans arttıkça enerji artıyor. Dalga boyu arttıkça enerji azalıyor. Dalga boyu en büyük olan radyo dalgaları. Bunlar ses ve görüntü taşımak amacıyla biz radyo kullanmıyor muyuz? Televizyonun dalga vericileri yok mu mesela? Oralarda oluşturulan dalgalardır. Mikrodalgalar yine aynı şekilde arkadaşlar cep telefonlarında, mikrodalga fırınlarında, kablosuz internet erişiminde, Bluetooth kulaklıklarında, radarlarda biz ne yapıyoruz? Mikrodalgaları kullanıyoruz. Kızılötesi ışınlar. İlk akla gelen mesela termal kameralar olabilir. Veya bazı termometreler var değil mi? Günlük hayatta kullanılan uzaktan sıcaklık ölçen termometreler yok mu? İşte kızılötesi ışınlarla çalışıyor. Yine arkadaşlar bu televizyon kumandasında ne yapıyoruz? Kızılötesi ışınlar kullanıyoruz. Görünür ışık dediğimiz ışıkla zaten optikte de çalışacağız. Gökkuşağındaki renkler düşünün. Neydi? Kırmızıdan mora doğru bir çizgi vardı değil mi? Spektrum vardı. Kutu sayamam mı diyorduk ona? Hatırlayınız. Görünür ışık bölgesi. Mor ötesi ışınlar. Bunlar da aslında aşırı maruz kaldığın zaman vücutta güneş yanıkları falan oluşturabiliyor. İşte gözde katarakt oluşmasının önemli bir nedeni. Mavi ışık. Mavi ışık göz için tehlikeli. Mümkün olduğu kadar gözlerinizi koruyun. Bilgisayarla çalışırken, cep telefonu çalışırken dikkat edin. Aynı zamanda bu mor ötesi ışından mikrop öldürücü etkisi de var. O yüzden sterilizasyonda biz bu mor ötesi ışınları kullanıyoruz. Güneşten, yıldızdan gelen ışınlar. Allah'tan işte atmosferimiz var. Atmosferden tamamı geçemiyor.
X ışınları da neydi? Röntgen ışınları diyorduk değil mi? Röntgen, William Röntgen diye bir bilim adamının adı verilmiş. O çalışmış çünkü bununla ilgili. Radyolojik görüntülemede kullanıyorsunuz. Çoğunuzun vardır ya bir tecrübesi. Röntgen çektirmişsinizdir. Tomografi çektirmişsinizdir değil mi? Tomografide, röntgende X ışınları var. Ayrıca mesela şeyde de alışveriş merkezine gidiyorsunuz, AVM'ye, havalimanlarına gidiyorsunuz ya da işte devlet kurumlarına gidiyorsunuz. Orada kapılar var değil mi? Güvenlik amacıyla kullanılabilir. O kapılar X-ray cihazları. X-ray diyoruz ya. İşte X ışını var. Bu da aşırı maruz kaldığınız zaman yine vücut için tehlike oluşturabilir. Gamma ise burada en yüksek enerjili dalgalardır. Dolayısıyla frekansı en yüksektir. Dalga boyu da en düşüktür. Nükleer reaksiyonlarda mesela biz gamma ışınları görebiliriz. Atom bombası patladığında ya da bir nükleer reaktördeki çalışmalar sırasında gamma ışınları ortaya çıkar. Ama tıpta da kullanıyoruz. Tedavi amaçlı da kullanıyoruz. Bu kanser tedavisinde işte radyoterapi dediğimiz bir yöntem var değil mi? Orada gamma ışınları da yer alıyor. Evet sevgili gençler, videomuzun sonuna geldik. Umarım faydalı olmuştur. Beğenmeyi, aşağıda beğen butonu var. Beğenmeyi unutma. Sen de üzerine düşeni yap. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Hepinize iyi çalışmalar. Fizikle kalın. Hoşça kalın.